Evet arkadaşlar, bir yıldızlı mutlak değerli eşitsizlik sorumuz. E, mutlak değerli bir ifade başka bir ifadeden küçükse her zaman kendisiyle eksilisi arasındaki değerleri arıyordu, alıyordu. Buradaki B'ye dikkat edin. B e, büyük eşit sıfır olmak zorunda. E, mutlak değerli bir ifade vermiş. Mutlak değerli bir ifadenin sonucu bir defa negatif olamaz. O yüzden çözüm kümesi boş kümedir. Doğru bir ifade. Mutlak değer x eksi beş küçük eşittir sıfır demiş. Mutlak x eksi beşin sıfırdan küçük olma durumu söz konusu değil. Ama mutlak x eksi beşin sıfıra eşit olabileceğini biliyoruz. Buradan x değeri beş çıkar. O zaman çözüm kümesi beş olur. Bu yine doğru bir öncülümüz. Mutlak x artı bir büyük sıfır demiş. E, mutlak değerli bir ifadenin sonucu e, her zaman sıfırdan büyüktür ama sıfıra da eşit olabilir. Çözüm kümesi reel sayılar dediği için e, burada sıkıntı yaşarız. Şöyle ki x yerine eksi bir yazarsanız mutlak eksi bir artı bir eşittir sıfır yapar ve sıfır sıfırdan büyük değildir. Eşitlik olsaydı doğruydu ama eşitlik olmadığı için bu öncülümüz yanlış. Dolayısıyla bir ve iki olmak zorunda. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.